Gençler merhaba. Öz kütle konusunun son konu anlatım videosu bu. Bu derste karışımların öz kütlesine bakacağız. Günlük hayatta öz kütleye bakacağız. T Y T konusu olması itibariyle özellikle günlük hayat örnekleri çok önem arz ediyor. Ama ondan önce halletmemiz gereken bir mevzu daha var. Şöyle bir soruyla başlayacağız. Sıcaklığı artan her maddenin öz kütlesi azalır mı? Hatırlarsanız önceki dersimizde bir soruyla bitirmiştik. üç tane maddeyi kıyaslıyorduk. Bunlar aynı tür madde olabilirler mi demiştik. E, öz kütlelerini kıyaslıyorduk aslında ve orada sıcaklık faktörü vardı. Sıcaklığın değişmesi öz kütleyi değiştiriyor. Herhangi bir tabloda bir maddenin öz kütlesini gördüğünüzde, örneğin suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür dediğinizde bu belli koşullar altında oluyordu. Sabit bir sıcaklık ve sabit bir basınç altında oluyordu. Örneğin suyun öz kütlesine bir dediğinizde aslında artı dört Celsius'taki öz kütlesini söylemiş oluyorsunuz. Artı yirmi Celsius'ta suyun öz kütlesi bir değil, birden daha küçük bir sayı. Sıcaklıkla bunun ne ilgisi var, bunu konuşacağız. Sorumuz sıcaklığı artan her maddenin öz kütlesi azalır mı? Öz kütlesinin neden azalacağını önceki videomuzun son sorusunda dediğim gibi konuştuk. Tekrar bir hatırlayalım. Öz kütle dediğimiz şey D eşittir M bölü V ile hesaplanabiliyor. Maddelerin büyük çoğunluğunun sıcaklıkları arttırıldığında tanecikleri birbirinden uzaklaşır. Çünkü sıcaklığın artması taneciklerin daha hızlı, daha hareketli olmaları demektir. O da bunları birbirinden uzaklaştırır. Biz buna genleşme diyoruz. Yani hacim artması diyoruz. E, hacim artarsa buradaki matematik gereği öz kütlenin azalması gerekir. Her madde buna uymuyor. En azından belli bir yere kadar. Su onlardan biri. Suyu bilmelisiniz. Ama bunun haricinde bizmut, antimon gibi maddeler de var aynı su gibi davranan. Solda bir grafik görüyorsunuz. Hacim sıcaklık grafiği görüyorsunuz. Bu su için çizilmiş bir grafik ve şunu görüyoruz. Bakın sıfır Celsius'tan artı dört Celsius'a doğru ilerlerken hacim ekseninde azalma söz konusu. Yani sıcaklık artmasına rağmen hacimde bir azalma görüyoruz. Artı dört derecede bu hacim minimum değere iniyor. Artı dörtten ilerlediğimizde beş, altı, yedi, on diye gittiğimizde su bildiğimiz diğer maddeler gibi davranıp hacmini arttırmaya başlıyor. Çünkü genelde sıcaklık arttıkça hacim artar gençler. Şimdi biz bunu öz kütle grafiğinde yorumlarsak, öz kütle sıcaklık grafiğinde hacimle öz kütle ters orantılı olduğu için sıfırdan dörde gelirken suyun hacmi azalıyorsa sıfırdan dörde gelirken suyun öz kütlesinin artacağını iddia ederiz. Artı dört derecede maksimum öz kütle değeri vardır. Artı dörtten sonra sıcaklık arttıkça diğer maddeler gibi, alışıldık maddeler gibi öz kütlenin, suyun öz kütlesinin azalacağını söyleyebiliriz. Çünkü artı dörtten sonra suyun hacmi de artmaya başlıyor. İşte suyun öz kütlesi bir dediğimiz nokta tam olarak burasıdır. Bu arada bunu suyla kısıtlamamak lazım. H iki O'nun katı hali olan buz da aslında buna uyuyor. Yani biz aslında sıcaklığı eksi değerlere getirdiğimizde suyu buza çevirmiş oluyoruz ve öz kütle değeri birden daha küçük çıkıyor. Yani buzun öz kütlesi sıfır nokta dokuz iken yaklaşık suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür gençler. Bu alışıldık bir durum değildir.
Buzu suyun içerisine attığımız zaman, burayı suyla doluymuş gibi düşünelim. Buzun öz kütlesi daha küçük olduğu için buz yüzecektir gençler. Yani bir maddenin katı hali sıvı halinin içerisinde yüzüyor. İşte sağda gördüğünüz bu buzdağı da tam olarak bunu anlatıyor. Kendi sıvısının içerisinde yüzen bir katıdan bahsediyoruz. Bu genelde böyle olmaz. Örneğin demiri erittiğimizi varsayalım. Yani şurası sıvı demir olsun. Katı demiri bunun içerisine attığımızda katı demir gençler batar. Yani katı hal daha yoğundur. Öz kütlesi daha fazladır. Demir için bir öz kütle sıcaklık grafiği çizersek, demirin de bin beş yüz Celsius'larda eridiğini düşünelim. Sıcaklık arttıkça demirin öz kütlesi azalacaktır. bin beş yüzde eriyecektir. Sıvı hale geçecektir ve öz kütlesi daha da azalmaya devam edecektir. Bunun hacim sıcaklık grafiğini çizersem tabii ki öz kütle ile hacim ters orantılı. Öz kütle azalıyorsa hacim de artacaktır. bin beş yüz Celsius'a sıvı hale geçtikten sonra da hacim artmaya devam edecektir. Çünkü alışık olduğumuz üzere maddeler ısıtıldıklarında, sıcaklıkları arttırıldığında tanecikler daha hızlı hareket ederler, daha hareketli olurlar, birbirinden uzaklaşırlar, hacimleri artar, öz kütleleri azalır. Dolayısıyla sıvı halleri, yani çok daha sıcak halleri katı hallerine göre daha büyük hacimli, daha küçük öz kütleli olur. O yüzden katı versiyon batar. Suda ise böyle olmuyor. Suyun katı versiyonundan, yani buzdan geliyorsunuz, sıcaklığını arttırıyorsunuz. Öz kütlesi azalacağı yerde sıcaklığı artmasına rağmen artıyor, artıyor, artıyor. sıfır Celsius'u geçiyorsunuz, buz eriyor, hala ısıtıyorsunuz. Artık elinizde su var. dört dereceye kadar öz kütle artıyor. Sonrasında alışık olduğumuz şekilde azalmaya başlıyor. Peki bu neyle alakalı? Şununla. Su dediğimiz şey hidrojen atomlarından ve oksijen atomlarından oluşur. Yani H iki O'dur. Tersten düşünelim. Elinizde bir su var. Suyu soğutuyorsunuz. Sıcaklık azaldıkça taneciklerin hareketi yavaşlar. Dolayısıyla birbirlerine yaklaşırlar. Hacim küçülür. Buna da büzülme deriz. Genleşmenin tersi. Hacim küçüleceği için öz kütle artar. Soğudukça öz kütlenin artması lazım. Fakat siz suyu soğuttuğunuzda diyelim ki yirmi derecedesiniz. dörde kadar bu oluyor. Bunlar küçülüyorlar. Birbirlerine yaklaşıyorlar. Hacim azalıyor. Ama artı dört Celsius'tan sonra hidrojen atomlarının diğer hidrojen atomlarıyla bağ yapma eğilimlerinden dolayı bunlar simetrik şekiller, yani kristal yapılar oluşturmaya başlıyorlar. Sağda gördüğünüz resimden bahsediyorum. sıfır derece olduğunda bu kristal yapı mükemmel hale geliyor. Sol tarafta sıvı suyu görüyorsunuz. Sağ tarafta donmuş suyu, yani buzu görüyorsunuz. Buz da gençler o dağınık olan tanecikler kristal yapı oluşturdular. O kristal yapıyı oluşturduklarında içlerinde ekstra hacimler oluşturuyorlar. Daha çok yer kaplamaları demek. O yüzden buzun hacmi suyun hacminden daha büyük. Çünkü su haldeyken soldaki gibi tanecikler akışkan, her yere hareket edebiliyorlar, daha yakın durabiliyorlar. Ama buz hale geçtiğinizde düzenli tertipli bir kristal yapı elde ettiğiniz için aradaki boşluklar yüksek hacme sebep oluyor. Bu da öz kütlenin küçük olmasına sebep oluyor. Buzun öz kütlesi sudan bu yüzden küçük gençler. Mevzu tamamen hidrojen bağlarının bu kristal yapıyı oluşturması ile ilgili.
Zaten kar yağdığında da mikroskopla baktığınızda o kar kristallerini görürsünüz. Olay aslında buradan kaynaklanıyor. Dolayısıyla işin her zamanki gibi nereden geldiğini, mantığını söyledikten sonra Ö S Y M bazında konuşursak suyun bu ekstra durumu, katısının yani buz versiyonunun yüzmesi durumunun bizim işimize yarar ne tarafı var? Bu sayede gençler göller üstten donarlar, alttan değil. Çünkü donan şey üstte kalır, yüzer. Gölün üstten donması alttaki canlılığın devam etmesini sağlıyor. Balıklar yaşam alanlarını korumuş oluyorlar. Bütün gölün donmasını örneğin engellemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla deniz canlıları için suyun ve buzun bu özelliği çok önem arz ediyor. Peki şimdi gelelim karışımların öz kütlesine. Karışımların ne olduğunu öncelikle öğrenmemiz lazım. Homojen karışımlar olabilir, heterojen karışımlar olabilir. Heterojen karışımlara türdeş olmayan deriz. Homojen karışımlara da türdeş karışımlar deriz. Özellikle A Y T'de fiziği takip edenler ağırlık merkezi, kütle merkezi konularında bu lafı çok duyarlar. Türdeş madde, homojen madde gibi. Bu şu anlama geliyor. Maddenin her yerinde aynı tür madde var. Yani elinizde bir demir parçası varsa her yeri demirden oluşuyor. O demir parçasının bir bölgesinde başka bir yabancı madde yok. Her yeri demir. Her yeri aynı özelliği gösteriyor. Bunu karışımlarda düşündüğümüzde de iki sıvıyı karıştırdığınızda sıvının neresinden örnek alırsanız alın o örneklerin hepsinin birebir birbirine aynısı olması gerekiyor. Örneğin yemek dediğin şey bir heterojen karışımdır. Türdeş olmayan karışımdır. Şehriyeli pilav düşünün. Kaşığa daldırdınız. üç tane şehriye var, on tane pirinç var. Başka bir yerine kaşık daldırdınız. beş tane şehriye, iki tane pirinç var. Her biri farklı özellikte. E bu heterojen bir karışım. Ayran dediğiniz şey homojen değildir. Çünkü yeterince beklediğinizde özellikle ayran çöker, yoğurt çöker. Üstünde daha yoğun su vardır, altta daha yoğun yoğurt vardır. Her yeri aynı özellikte değil. Heterojen karışımların öz kütlesinden bu yüzden bahsedemeyiz. Çünkü her yerde farklı öz kütle elde edersiniz. Çünkü farklı oranlarda maddeler var. Ama homojen karışımlarda, örneğin tuzlu suda, örneğin şekerli suda, örneğin kolonyada her yerde aynı özellik, aynı oranda karışım olduğu için biz bu öz kütleleri hesaplayabiliriz. Öğreneceğimiz karışım öz kütlesi homojen karışımlar için. Peki nasıl yapılıyor bu karışım öz kütlesi? Toplam kütleyi toplam hacme bölüyorsunuz. O ne demek? Diyelim ki elinizde X sıvısı var ve Y sıvısı var. Bu X sıvısını ve Y sıvısını başka daha büyük bir kapta karıştırdık. X artı Y homojen karışımını oluşturduk. Kafamdan sayılar uyduruyorum. X sıvısı dediğim şey yüz gramlık bir sıvı olsun. Hacmi elli santimetre küp olsun. Y sıvısı dediğim şey de seksen gramlık bir sıvı olsun. on santimetre küplük hacme sahip olsun. Şimdi ben burada öz kütle hesabı yaparsam, M bölü V yaparsam X sıvısının öz kütlesinin iki gram bölü santimetre küp, Y sıvısının öz kütlesinin de sekiz gram bölü santimetre küp olduğunu söyleyebilirim. Bunları karıştırdığımda bu karışımın öz kütlesi ne çıkar? X sıvısının tamamı yani yüz gramını koydum. Artı Y sıvısının seksen gramını koydum. Ne var elimde? yüz seksen gram var. Hacim hesabı yaptığımda X'ten elli geldi, Y'den on geldi. Elimde altmış santimetre küp hacim var. Burada M bölü V yaparsak yüz seksen bölü altmış üç gram bölü santimetre küplük hacim demektir. Gayet mantıklı bir hesap. Öz kütle kütle bölü hacimle hesaplanıyor. Karışımın toplam kütlesi karışımın toplam hacmi. Hocam neden cevap üç çıktı? Dikkat ediyorum. X'in öz kütlesi iki idi. Y'nin öz kütlesi sekizdi. Neden X'e yakın çıktı karışım? Bunu belirleyen şey hacimdir gençler.
Hangi sıvıdan hacimce daha çok aldıysanız karışım o sıvının öz kütlesine daha yakındır. Biz X sıvısından elli santimetre küp hacminde aldık. Y sıvısından on santimetre küp hacminde aldık. X sıvısı beş kat daha fazla hacimli. O yüzden X sıvısına beş kat daha yakın oldu. iki ile sekizin arasında üç çıktı. Bu aradaki oran beşlik bir oran. Hangisinden daha fazla hacimde koyduysanız onun dediği olur. Hocam o zaman bu mantıkla karışım dediğiniz şey hep arada mı çıkar? Evet, büyük olana yakın çıkacaksa eğer arada çıkmak zorunda. Karışımın öz kütlesi karışım oluşturan sıvıların öz kütleleri arasında bir değer alır. Karışımın öz kütlesi Y sıvısından daha küçük çıkmak zorundaydı. X sıvısından daha büyük çıkmak zorundaydı. Kime yakın olacağını belirleyen şey de dediğim gibi hacim. Peki hocam burada eşitlik olabilir mi? Bunlardan herhangi birine eşit olabilir mi? Hayır, bu da olamaz gençler. Çünkü siz X sıvısına ki öz kütlesi iki, Y'yi karıştırdığınız anda Y'ninki sekiz, o ikiyi bozmuş olursunuz. O iki sekize doğru gider. Ne kadar çok Y koyarsanız sekize o kadar yaklaşır. sekizden az koyarsanız ikiye yakın çıkar ki öyle oldu zaten. üç çıktı. Denize döktüğünüz herhangi bir sıvı aslında orada bir karışım oluşturuyor. Tabii denizle karışabilen homojen bir karışımdan bahsediyorum. Ve denizin öz kütlesini değiştiriyor. Denize üç beş damla limon sıktığınızda, tabii yeterince yayılmasını beklerseniz denizin öz kütlesini değiştirmiş olursunuz. Fakat bu pratikte olmuyor tabii ki. Teoride, kağıt üzerinde. Denizin hacmi o kadar büyük ki sizin döktüğünüz birkaç damla limonun hacmi o kadar küçük ki karışımın öz kütlesi denize çok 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 yakın çıkıyor. O kadar yakın ki aslında denizin öz kütlesini değiştirmediniz diyebiliriz. Çünkü hacimler arasında inanılmaz bir fark var. Hemen bunun bir uygulamasını yapalım. Kütle hacim grafikleri şekilde verilen K ve L sıvıları sabit sıcaklık ve basınç altında birbirleriyle karışabilmektelermiş. Buna göre karışımın öz kütlesi hangileri olabilir diye bize sormuş. Arada çıkması gerektiğini unutmayın gençler. Bu soruda çıkış noktamız bu olacak. Kütle hacim grafiği verilmiş. Bu grafiğin eğiminden öz kütleyi bulduğumuzu hatırlayın gençler. Çünkü bu grafiğin eğimi yani tanjant alfası, örneğin şuraya bir açı yerleştirdiğimizi düşündüğümüzde karşı kenar burasıdır, komşu kenar burasıdır. Burada bir üçgen oluşturdum. Burası M eksenidir, kütle ekseni, bu da hacim eksenidir. Yani M bölü V'dir. Bu da bana öz kütleyi verir. L için yapmış olduk. Şuradaki uzunluk kaça karşılık geliyor? otuza karşılık geliyor. Kütle değeri otuz. Buradaki uzunluk yani hacim eksenindeki uzunluk kaça karşılık geliyor? yirmiye karşılık geliyor. Burası da yirmi. O zaman L'nin öz kütlesi otuz bölü yirmiden bir buçuk gram bölü santimetre küp. Aynı şeyi K için yapın. Bakın şurada bir üçgen oluşturmaya çalışın. Böyle bir açı koydunuz. Karşı kenar burası ki değeri elli. Komşu kenar şurası ki değeri on. O zaman K'nın öz kütlesi elli bölü ondan beş gram bölü santimetre küp gelecektir. Karışım her zaman aradadır. beş olabilir mi? Olamaz. beşten küçük çıkmak zorunda. bir buçuk olabilir mi? Olamaz. bir buçuktan büyük çıkmak zorunda. üç olabilir, iki olabilir. Aradaki sayılar olabilir.
Bunun grafiğini de görmek isterseniz eğim öz kütle olduğuna göre beş olamaz. beş olsaydı tam K'nın üzerine denk gelirdi grafik. Karışımın grafiği bu olamayacaktır. bir buçuk da olamaz. Bunun üzerinde de olamaz. Arada bir yerde. Belki bu olur. Belki bu olur. Belki bu olur. Artık hangi değere denk geliyorsa. Bu çizdiğim dört tane siyah çizgi karışım oranlarına göre karışımın grafiği olabilir. Örneğin karışımın grafiği buysa eğim olarak kırmızıya yani K'ya yakın olduğunu görüyoruz. Demek ki K'dan hacimce fazla koymuşum demektir. Karışımın grafiği bu çıksaydı o zaman eğim olarak L'ye yakın olurdu. O zaman L'den hacimce çok koymuşum demektir. Boş bir kaba X ve Y musluklarından sabit debili sıvılar akıtılmaktadır. Kaptaki sıvının öz kütle zaman grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Sabit debi demek musluklardan birim zamanda hep aynı miktarda suyun akması demek. Musluğu açıyorum, biraz fazla su akıyor, sonra bu azalıyor, sonra tekrar fazla akıyor değil. Hep aynı miktarda su akıyor. Şimdi ben buradaki öz kütle zaman grafiğini incelediğimde ne görüyorum? Musluklar açılıyorlar. İkisi birden de açılıyor olabilir, bir tanesi açılıyor da olabilir. Önce öz kütlenin değişmediğini görüyorum. Sonra öz kütlenin arttığını görüyorum. Örneğin T anına kadar musluklardan biri açık olabilir mi acaba? Y'yi hiç açmadığımı düşünelim. X'i açtığımı düşünelim. X burayı dolduruyor olsun. X burayı doldurdukça X'ten akan suyun öz kütlesi neyse buraya doldurduğunuz suyun öz kütlesi de o olacaktır. Ve bu değişmeyecektir. Çünkü öz kütle madde miktarına bağlı değil. Kütle arttıkça hacim de artıyor. Burada bulunan kütle artar, e, sıvı da yükselir, hacim de artar. O zaman öz kütle değişmeyecektir. Bunu önceki derslerimizde konuşmuştuk. Bu sabit olma durumunu böyle açıklayabilirim. Musluklardan biri açık. T anına kadar X musluğu açık iken T anında X'i kapatmış, Y'yi açmıştır. Diyelim ki dediği doğru olsun. Burası tamamen şu an X sıvısıyla dolu. X'i kapattım. O zaman şu an burası X'in öz kütlesine karşılık geliyor diyebilirim. Hatta sayı verelim. X'in öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olsun. Bunu kapattıktan sonra ben Y'yi açtım. Y akıtmaya başladı ve bunlar karışabiliyorlar. X'in öz kütlesi ne olmuş? Artmaya başlamış. Yani karışımın öz kütlesi X'ten büyük olmaya başlamış. Bu ne demektir? Y'nin öz kütlesi X'ten daha büyük demektir. Örneğin siz Y musluğundan dört gram bölü santimetre küplük bir sıvı akıtıyorsanız karışım iki ile dört arasında değer alır. İçerideki Y miktarı arttıkça da dörde yaklaşır. Burası normalde iki idi. Siz işin içerisine Y'yi de kattınız. iki nokta bir olur, iki nokta iki olur, iki nokta üç olur. Artar artar artar. Neden azalarak artıyor hocam? Böyle dümdüz çizgi çizseydi. E çünkü en nihayetinde Y miktarı arttıkça en fazla dörde yaklaşabilir. dört bile olamaz. Çünkü hala içeride X var. X tamamen karışımın dört olmasını engeller. O yüzden dörde yaklaştıkça artık artma miktarı azalacaktır. Bu yüzden grafik azalarak artan grafiği çizilmiş. Soru onu sormuyor ama bunu da tartışalım. Mesela Y musluğundan akıtılan suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp olsaydı, yani X'ten daha küçük olsaydı. E yine karışım olacak. İçerideki ikilik öz kütle değişecek ama o zaman grafik bu şekilde oluşurdu gençler. Ve burası da Y'nin öz kütlesi olan bir olurdu. bire yaklaşırdı. İçerideki Y hacmi arttıkça karışımın öz kütlesi bire yaklaşırdı. Tamamen bir olamayacağı için de burası sonsuzda bire ulaşacak şekilde düzleşirdi gençler. Ama bizim grafiğimiz bu değil. Grafiğimiz bu Olmadığı için de kesinlikle Y'nin öz kütlesinin daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ve ikinci öncülde olabilir bir ihtimaldir. T anına kadar iki musluk da açıktır. İşte bu soruyu güzel yapan nokta burası. Hayır hocam, biz birinci öncülde sadece bir musluğun açık olduğunu ve böylece bu durumu açıklayabileceğimizi konuşmuştuk. O zaman buna yanlış demeliyiz. Hayır, hemen atlamamak lazım. Bu da olabilir. Bakın gençler, ben X'ten ikilik öz kütleli bir sıvı akıtıyorum. Y'den de dörtlük öz kütleli bir sıvı akıtıyorum. Bunların ikisini de aynı anda açarsam, diyelim ki musluklardan eşit hacimde sular geliyor. Hacimler eşitse karışım nerede olur? İkisinin de dediği olmaz. Tam ortası olur. Dolayısıyla buradan ikilik öz kütle geliyor. Buradan dört geliyor. İkisinin de dediği olmuyor. Ne ikiye yakın çıkacak ne dörde yakın çıkacak. Burada sürekli ilk andan itibaren bir karışım oluşturmaya başlarsınız ve buranın değeri hep üç olacaktır. iki ile dördün tam ortası olacaktır. E bu da sabit bir değer olarak kalacaktır. Dolayısıyla buradaki düz çizgiyi açıklayabilirsiniz. Üçüncü öncülümüzde olur. Bu sorunun cevabı bir, iki ve üçtür. Üçüncü öncülüğüne özellikle dikkat etmemiz gereken güzel bir soruydu. Evet, geldik son kısmımıza, yani günlük hayatta öz kütle. Boş beleş şeyler gibi dursalar da bunlara dikkat etmek lazım. T Y T için her zaman söylediğimiz gibi günlük hayat örnekleri, etrafımızda gördüğümüz fizik önemli. Öz kütle ile ilgili bir sürü şey konuştuk. Öz kütle büyükse cisim batar, küçükse yüzer, eşitse askıda kalır. Şu oranda bundan karıştırılırsa bu olur, bundan karıştırılırsa şu olur. Her ne kadar sayısal problemlere pek girmek istemesek de, çünkü T Y T'de sayısal bir şey gelmiyor. Genelde yorum üzerinden düşündük hep. Bu anlattıklarımda soru potansiyeli en yüksek olan yerlerden birisi burası olabilir. O yüzden burayı da dikkatli dinlemek lazım. Günlük hayatta öz kütle birçok yerde kullanılıyor. Kuyumculukta kullanılıyor, porselen yapımında kullanılıyor, ebru yapımında kullanılıyor. Bunlar ekstra ders kitabında anlatılan şeyler olduğu için buraya koydum. Sadece bunlarla sınırlı değil. Hastanelerde, santrifüjlerde kullanılır. Örneğin kan tahlili yaptıracaksınız. Kan örneği verdiniz. Kanınızın içerisinde birçok bileşen var. Al yuvarlar, ak yuvarlar, trombositler, bir sürü şey var. Hepsini ayrı ayrı incelemek için onları ayırabilmek lazım. Santrifüj makinesi de çamaşır makinesi gibi bir şey. Kanı koyuyorlar tüplerin içerisine. O tüpleri böyle yatayda döndürüyorlar. Bunlar döndükçe merkezcil kuvvetin etkisiyle öz kütlelere bağlı olarak ayrılıyorlar gençler. Karışmış olan şeyler bağımsız hale geliyorlar. Öz kütlesi küçük olan yukarıda kalıyor, öz kütlesi büyük olan aşağıda kalıyor. Bir önceki konu anlatım videosunda öz kütleleri farklı olan bir sürü sıvıyı üst üste koymuştuk. Hepsi böyle ayrı ayrı durmuştu. O deney videosunu hatırlayın. Aynı onun gibi kandaki bileşenleri ayırabiliyoruz. Bu mantıkla petrolü de ayırabiliyoruz. Benzin, mazot, L P G bunların ham maddelerini petrolden öz kütle mantığıyla ayrıştırıyoruz. Öz kütleleri bu üçünün farklı olduğu için farklı katmanlarda kalıyorlar. Mutfakta size bir taktik. Yumurtanın taze olup olmadığını öz kütleyle anlayabilirsiniz. Yumurta normalde suya atıldığında batar. Çünkü öz kütlesi sudan büyüktür. Ama yumurta bayatsa içinde bilmiyorum artık bakteriler mi sebep oluyor ama içinde hava birikmesi oluyor. Havanın da öz kütlesi küçük olduğu için yumurtanın ortalama öz kütlesini küçültüyor.
Top gibi düşünün. Topu denize attığınızda ne oluyor? Yüzüyor. Öz kütlesi küçük. Yumurta suya atıldığında yüzerse, suyun yüzeyine çıkarsa bayat demektir. İçerisinde çokça hava birikmiştir. İçerisinde hava birikecek kadar yumurtanın üzerinden süre geçmiş demektir. Bu da bayat olduğu anlamına geliyor. Bu örneklerin sayısı dediğim gibi arttırılabilir. Ama bunlara biraz daha detay vereceğiz. Kuyumculukta öz kütlenin olayı nedir? İşte bu fotoğraftır. Toprağın altından bir akarsudan altın çıkartıyorsunuz. Böyle elekler var. Kum, çakıl, taş, çamur, altın hepsi içinde. Saf altının öz kütlesi gençler on dokuz virgül üç gram bölü santimetre küp. Bu bayağı büyük bir değer. Bu eleği böyle hafif eğik tutuyorsunuz. Sarsıyorsunuz. Çakıl, kum saçılıyor etrafa. Öz kütlesi büyük olan altın dibe çöktüğü için tek başına kalıyor. Böylece ayrıştırmış oluyorsunuz. on dokuz virgül üç gram bölü santimetre küp dediğim gibi saf altın. Kuyumcularda ayar diye bir şey var. yirmi dört ayar altın var, yirmi iki ayar altın var, on sekiz ayar altın var, on dört ayar altın var. Bizim on dokuz virgül üçlük öz kütlemiz yirmi dört ayar altına, yani saf altına karşılık geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? yirmi dört gram bileziğinizin olduğunu düşünün. yirmi dört gram bileziğinizin tamamı altından oluşuyor demek. Yani yirmi dört gramda yirmi dört gram altın var. Saf. yirmi iki ayarda mantığı şöyle kurabilirsiniz. Yine elinizde yirmi dört gram bilezik olsun. Bunun yirmi iki gramı altın. iki gramı ne? Bakır, gümüş, başka bir şey karıştırılmış. Saflığı bozdunuz. Dolayısıyla değer düşer. on sekiz ayarda yine yirmi dört gram bileziğiniz var. Bunun on sekiz gramında altın var. altı gramı yabancı madde. Mantığı anladınız artık. on dört ayar altın demek. yirmi dört gram bileziğiniz olsun. on dört gramında altın var. on gramı çok daha fazla miktarı diğerlerine göre yabancı maddelerden oluşmuş. O yüzden yirmi dörtten on dört ayara doğru gittikçe altın ucuzlar. Çünkü içindeki saf altın miktarı azalır. Sadece şu arkadaşın öz kütlesi on dokuz virgül üçtür. Diğerlerininki on dokuz virgül üç değildir gençler. Evinizde bir altın varsa onun saf olup olmadığını test edebilirsiniz. Kütlesini bir yerde ölçün, bir teraziyle ölçün. Sonra onu bir suya atın, hacim yükselmesine bakın. Böylece kütlesini biliyorsunuz, o altın hacmini biliyorsunuz. Oranladığınızda şuna yakın bir sayı çıkarsa saf altınız var demektir. Porselen yapımında öz kütlenin olayı nedir? Şu porselenlerin neyden yapıldığını tahmin ediyorsunuzdur. Çamur, kil, su, bazı özel şu an ismini hatırlamadığım başka maddeler. Bunları karıştırıyorlar ama belli oranda karıştırıyorlar. Kafalarına göre yapmıyorlar bu işi. Bu porselenin çok sağlam olması için, elektriksel özelliklerinin istenildiği gibi olabilmesi için, yani kaliteli olabilmesi için yakalanması gereken bir öz kütle değeri var. Yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk gram bölü santimetre küplük bir değer yakalamaya çalışırlar. İşte bu oranı yakalayabilecek ölçüde karışımlar yaparlar. İşte sudan şu kadar atacağız, bu kadar kil olacak, bu kadar yabancı madde olacak tarzında bir karışım elde edip bu sayıyı yakalayıp bunları pişiriyorlar ve kaliteli porselen elde ediyorlar. Ebru yapımıyla öz kütlenin ne ilgisi var? Ebru dediğiniz şey bir sıvı, üzerine boya döküyorsunuz. O boyalar batmıyorlar, yüzeyde kalıyorlar. Bir kağıdı o boyanın üzerine yapıştırıyorsunuz. Çektiğinizde boyalar kağıtta kalıyorlar. Böyle resim gibi oluyor. Bu boyaların suyun dibine çökmemesi için o suyun içerisine bazı özel maddeler katılır. Bunlar kitre ve öt diye bilinen malzemelerdir. Kitre dediğim şey bitkilerin özünden elde ediliyor. Öt dediğim şey de bazı hayvanlardan elde ediliyor. Ödü patladı buradan geliyor zaten. Ne sağlıyor bu yabancı maddeler? Suyun öz kütlesini arttırıp boyaların yüzmesini sağlıyor. Ayrıca o boyaların renklerinin birbirine karışmasını engelliyorlar. Böylece ebru yapımına olanak sağlıyor. Hatta buradaki renklerin tonlarını bile değiştiriyor kattığınız kitre miktarı ya da öt miktarı. Mavi boyanızın tonu değişiyor yani. O yüzden her ebru eseri onu yapan sanatçıya has olmuş oluyor. Evet, öz kütlenin konu anlatımı bu kadar gençler. Hali hazırda bir soru çözüm videosu var zaten. Belki bir tane daha gelebilir. Takıldıklarınız varsa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.